İ S G'de tanımlar ve temel bilgiler. Sağlık, iş sağlığı. Sağlık nedir, iş sağlığı nedir? Buna bir değinelim arkadaşlar. Sağlık, kişinin bedensel ve ruhsal tam iyilik halidir. İş sağlığı, çalışanların iş nedeniyle oluşabilecek hastalık ve kazalardan korunmasıdır. Olay, vaka yani oluşum tarzı itibariyle bir kaza olmasına rağmen sonuçları neticesinde yaralanma, zarar ve hasarın meydana gelmediği durumdur. Bakın burada kaza, ramak kala ve olay şeklinde belirtiler gösterilmiştir arkadaşlar. Bunları inceleyebilirsiniz. Olay, kaza, zarar yok şeklinde gibi, e, kendi arasında dönen bir döngü şeklinde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunları bu şekilde siz de inceleyebilirsiniz. Kaza, kaza istatistikleri, kaza piramidi şeklinde detayları inceleyelim arkadaşlar. Şimdi kaza, işin yapımı ve yürütülümü sırasında meydana gelen tehlikeli durum ve tehlikeli davranışların zaman ve mekan şartlarında bir araya gelmesinden kaynaklanan ölüm, hastalık, yaralanma, zarar veya hasara sebebiyet veren istenmeyen olay kazadır. Kıl payı atlatılan olay, ucuz atlatılan olay yani ramak kala. Kazanın oluşmadığı ne çalışma ortamında ne de altyapıda ne de insanda hasar var. Ancak oluşmasının tesadüfler ile kendiliğinden önlendiği olay şeklinde kıl payını belirtebiliriz. Tehlikeli durum yani gözlem, kazanın oluşmasına neden olabilecek tehlikeli davranış veya tehlikeli ortamlardır. İş kazası nedir? İ L O Uluslararası Çalışma Örgütü belirli bir zarara veya yaralanmaya neden olan beklenmeyen ve veya öngörülmemiş olay şeklinde iş kazasını e, tanımlamış arkadaşlar. Peki W H O bunu nasıl tanımlamış? Yani Dünya Sağlık Örgütü bunu nasıl tanımlamış? Önceden planlanmamış, çoğu kez kişisel yaralanmalara, makinenin araç ve gereçlerinin zarara uğramasına, üretimin bir süre durmasına yol açan olay iş kazası şeklinde Dünya Sağlık Örgütü tarafından tanımlanmıştır arkadaşlar. Kaza, kazaya ramak kala hasarsız olay şeklinde de tanımlanabilir. Sonuç olarak herhangi bir kaybın olmadığı ancak risk, risklerin gerçekleşme durumudur. Minör kaza, minör kazalar düşük iş gücü kayıplı, küçük hasarlı ve ilk yardım gerektiren kazalardır. Majör kaza, üç günden fazla iş günü kayıplı, e, önemli zarar veren dış tedavi gerektirebilen kazalardır şeklinde belirtilebilir. İş kazası beş bin beş yüz on Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu. İş kazası iş aşağıdaki hal ve durumlardan birinde meydana gelen sigortalıya hemen veya sonradan bedenen ya da ruhen arızaya uğratan olaylardır. Çalışanın iş yerinde bulunduğu sırada işveren tarafından yürütülmekte olan iş nedeniyle sigortalı kendi adına veya hesabına bağımsız çalışıyorsa Yürütmekte olduğu iş nedeniyle bir işverene bağlı olarak çalışan sigortalının görevli olarak iş yeri dışında başka bir yere gönderilmesi nedeniyle asıl işini yapmaksızın geçen zamanlarda şeklinde, emziren kadın sigortalının iş mevzuatı gereğince çocuğuna süt vermek için ayrılan zamanlarda, sigortalının işverene sağlanan bir taşıtla işin yapıldığı yere gidiş gelişi sırasında olan kazalarda iş kazası olarak sayılır arkadaşlar. Burada karikatürleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları da inceleyebilirsiniz. İş güvenliğinin önemini vurgulamak için eski bir çalışanımızdan özel bir ziyaret yapılmasını istedim arkadaşlar. Sol taraftaki görseli görüyorsunuz. Burada ince bir mizah var arkadaşlar. Kaza süsü verin şeklinde, bu da bir e, olmaması gereken bir davranış diyelim arkadaşlar. Burada patronun bir e, davranışı. Tabi bunlar karikatür arkadaşlar. Evet, kazaya neden olan faktörleri bir sonraki derste işleyelim.